Geceniz güzel olsun. Her şey gönlünüzce olsun dostlar. Çirkin adamız ama kalbimiz, yüreğimiz iyidir. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasıl gidiyor hayat? Müzik çalmayacağım, telef yiyorum. Umarım iyisinizdir. beş dakika bir yayın yapalım. Telef yiyoruz. Müzik açtığımız zaman ne yapmamız lazım? Geceniz güzel olsun. Ay uykum da geldi. Uh. Her şey gönlünüzce olsun. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasıl gidiyor hayat dostlar? Uyuyacaktım, biraz bir yayın yapayım. Müzik açtığım zaman da telef yiyorum. Yayınınızı kaldırın diye. O şekilde oluyor. Ondan dolayı biraz sohbet edeyim dedim. Ses tonum da kötü ama idare edin. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ankara'dan selam olsun. Saat kaçta bilmiyorum. Sahuru bekliyoruz. Oruç tutuyoruz. Ayaklarım üşüdü nedense. Biraz doğalgaz açtık. Ankara'da sıcak ama akşamları soğuk oluyor. Sesim kısılmış bağıra bağıra. Yorgunuz bugün dostlar. Ta Beypazarı'na gitmiştim. Dün Kayseri'deydik. Öyle bir hayat sürüyor işte yani. Zorlanarak da oruç tutuyoruz. İnşallah Allah kabul eder. Şu güzel günlerde garip insanları sevindirin dostlar. Mümkünse elinizden geldiği kadar. Bu yayınım telef yemeyecek. Sürekli videom kalır. Ben yaşadığım müddetçe. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Kimse selam vermek istemiyor galiba. İnşallah selam verirsiniz. Sizin gibi değerli insanlarla da sohbet etmek isteriz. Ben Ramazan Özdemir, orijinal. Anlatın mı? Müzik açamamanın nedeni telef yiyoruz. Kusura bakmayın, makyajım, rujum, dudak boyam yok. Ben olduğum gibi çıkıyorum kesinlikle. İnsanlar gibi, bazı insanlar gibi yayına çıktığımda rujlanıp, boyayıp, cilalanmak, kadınlar gibi yarım kilo, iki kilo, on kilo, beş kilo boyayla çıkmıyorum yayına kesinlikle.
Kadın demek hava demek. üç yüz beş yüz havayla çıkıyorlar yani. Ee, bana çok yorumlara geliyorlar. Canım, aşkım diye yorum yapıyorlar. Yani ben o insanlara inanır mısın daha hiç görmedim. Hoş geldin. Semiye, Semiye, Samiye. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Bana yoruma gelip de aşkım, canım diyen insanları yemin ederim hiç görmedim. Belki bir, bir tanesi, iki tanesi belki yani. Şaşırıyorum neden canım diyorlar, aşkım diyorlar, sevgilim diyorlar. Bilmiyorum yani. Samiye. <coughs> Samiye, yayına nereden katıldın? Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Zamanın nasıl geçiyor? Bir arkadaşımız selam verdi. Aleyküm selam dedik. Onun için yorumdaki yapanlar biraz daha bence, benim kendi görüşüm, YouTube'daki yorumlarınızı daha güzel, daha oturaklı yaparsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Yani bir kadın ya da bir erkek duruşundan ve oturuşundan, konuşmasıyla, yazmasıyla bence daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Yorumlara geliyor, canımsın, sevgilimsin, biriciğimsin, aşkımsın, her şeyimsin diyebiliyorlar yani. Şaşırıp kalıyorum. O insanları ben hiç görmedim bile ama demek ki sevenlere de saygı duyuyoruz tabii ki. Binlerce de sevenimiz var. Şükürler olsun. Sevilmek, özlenmek, beklenmek güzel bir şeydir. Ha, benim hiç sevdiğim, çıktığım bir insan da yoktur. Aşırı bizim Türk kadınlarında kıskançlık vardır. Sevgiseli vardır. Kadın da böyle olması lazım zaten. Kadın kıskanç olması lazım. Kadın erkeğini sevmesi lazım ya da sevdiği adamı ömürlük sevmesi lazım diye düşünüyorum. Kıskançlık Türk'ün kanına işlemiş. Kırmızı kan var ya, aynı onun gibi işlemiş. Yani ben böyle burada sohbet ediyorum ama karşılıklı sohbet de olmuyor. Telef yediğim için böyle bir yayın yapma gereği duydum dostlar. Bu yayınımız, bu videomuz kalacağına inanıyorum. Ben yine tekrarlıyorum. Hiç şu ana kadar çıktığımız, sevdiğimiz kadın yoktur. Bir kişiyi ağlatmışımdır. O da aşırı üstüme düşmenin nedeniyle kendimi geri çekmek zorunda kaldım. Aşırı bir şekilde, o da beş on senelik mazi. İnşallah bundan sonra kimseyi ağlatmayız diye düşünüyorum. Hedefimiz iyilik, güzellik, sevgiseli, mutluluk, dostluk, seviye, saygı içerisinde Yorumlara özellikle tepki gösteriyorum. Sürekli tekrarlıyorum yayınımda. yedi sekiz dakikadır yayınımda var. Ne yapıyorsunuz? Varsa sorularınız sorun. Yatacağım vallahi, sahuru bekliyorum. Saat kaç oldu? Sigara içeceğim ama içemiyorum. Sigara dedim ama şimdi belki yine telef yiyeceğim. Telef yediğim için müzikleri YouTube'da açamıyorum. Her gün TikTok'ta pardon, TikTok'ta yayınlarımız vardır. Sevenlerimizin çoğu zaten oradan da bizleri takip edebiliyor. Şükürler olsun. Sizin gibi değerli insanlar bizi seviyorsa, takip ediyorsa ne mutlu bana. Gururluyum, mutluyum, huzurluyum. Kadınları seveceksin, kadınları üzmeyeceksin. Kadın çok kıskançtır. Kadın sevgisini bir erkeğin sevildiğini, erkek tarafından sevildiğini hissedildiği zaman daha da çok sevdiğini hissediyorum, biliyorum. Kadının sevgisi daha farklıdır. Ama teraziye koyduğumuz zaman e, erkek de kadın da eşittir diyebilirim yani. Eskiden kadınların sevgisi daha çoktu. Şimdi sosyal medya büyüdüğü için ya insanlar hep değişiklik mi desem, yapmacık mı desem bilmiyorum. Öyle farklı farklı insanlar var. İnsanları çözemiyoruz ki ya. İnsanlar çocuklarına ya da annelerine, babalarına sevgisi, saygısı ya da çocukların anneye babaya sevgisi, saygısı kalmamış. Şu anki dünya ortalamasında teknoloji ilerlediği için eskiden ben babamı gördüğüm zaman yani dört gözle acaba babam ne diyecek diye beklerdim. Emrini en güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışırdım. Rahmetli babamın mekanı cennet olsun. Annelere, babalara sevginizi, saygınızı hiçbir zaman eksik etmeyin. Elinizden geldiği kadar ziyaret edin, üzmeyin. Cennet annelerin, babaların ayaklarının altındadır. Öyledir yani. Hiç kimse konuşmuyor. Yayınımızı bitirelim o zaman. Telef yediğim için müzik açmıyorum. Artık YouTube'da böyle yayınlarımız sık sık olacak. Sizlerin kalbini, yüreğini, sesini dinlemek istiyorum yani. Sorularınız olursa da <clears throat> beni de kesinlikle yanlış anlamayın. Yani ben bir meşhur bir adam değilim. Yani yüksek bir mertebede bir insan değilim. Ben e, yani sıfırdan gelmiş, eksi elliden şükürler olsun, Allah olmayanlara versin. Çok güzel yerlere gelmişiz. Sosyal medyadan hiçbir para yemedik. İnşallah yersek de yediğimiz anda da YouTube'da da ihtiyacı olan insanlara elimizden geldiği kadar da destek vereceğiz. Yani amacımız bu. Yani garip insana nasıl sevindirebiliriz diye düşünüyorum. Çalışma zihniyetim, hayat görüş açım budur yani. Bu şekildedir yani.
Üzülsek de, kırılsak da, kalbimizde, yüreğimizde seveceğimiz bir insan olmasa da yine de insanlara elimizden geldiği kadar insana insan gibi davranmak istiyoruz. Şunu da unutmayın dostlar, iyi iyidir, kötü kötüdür, şeytan şeytandır, çakal çakaldır. Yani affedersin, orospu orospudur, namuslu namusludur, şerefli şereflidir, gururlu gururludur, kaliteli kalitelidir. Ama yine de siz hayatınızda her zaman sevgiyi, dostluğu kalbinizden, yüreğinizden hiçbir zaman eksik etmeyin dostlar. Ne demiş? Güzel bir söz. Ben de daha önce bulmuştum. Hep ezberimde kalır. Ağaçtan meyve bekliyorsan dalını kırma. İnsandan sevgi bekliyorsan kalbini kırmayacaksın. Gözlerdeki acıyı görmeyen yürekteki sevgiyi nasıl görsün dostlar? Çok boşsun be dünya. Gülmeyi hak edenleri hep ağlattın. Zalimsin dünya, hainsin dünya. Sevdiklerimi birer birer elimden aldın yalan dünya. Ay, ay, sevdiklerinizi sevin. Sevginizi verin. Hiç bırakmayın ellerini. Hiç hiç sevginizi hiç eksik etmeyin. Çünkü toprak aldığını geri vermiyor. Gerçekten vermiyor. Acısı çok olan kadınların gülüşü güzel olurmuş. Kadınlara güzellik önemli değil bir erkekte. Bir erkeğin kalbi güzel olsun, ruhu güzel olsun diye düşünüyorum yani. Kadınlar sevmesini de bilir, özlemesini de bilir, ömründe verir sevdiği erkeklere diye düşünüyorum. Aşırı şekilde bayan sevenlerimiz var. Onların için söyledik. Yani bu kadın neden ağlıyor? Hiç kimseye bu kadının neden ağladığını sormuyor. Acaba bu kadının ne derdi vardır, ne sıkıntısı vardır? Bu kadın hayata gülümseyebiliyor mu, mutlu olabiliyor mu diye kimse soran yok. Kadının derdini dinleyeceksin, kadını seveceksin. Kadını bir şekilde seveceksin. Saçını seveceksin, gözlerini seveceksin, ruhunu seveceksin, ellerini seveceksin, kadını seveceksin. Kadın sevildikçe güzelleşebiliyor, mutlu olabiliyor, huzurlu oluyor. Kadına ufacık bir sevgi verdiğiniz zaman onlar size ömrünü yaşatır, cennetini yaşatır diye düşünüyorum yani. Kadın kıskançtır. Sevdiğini kimseyle paylaşmaz dostlar. on iki dakikadır motor gibi konuşuyorum. Sizler bana bir cevap vermiyorsunuz. E, telef yediğim için böyle bir sohbet duydum. Sık sık bu sohbetlerimiz sizin gibi değerli insanlarla da olacak. İş yerinde olsaydım sizlere sessiz sedasız güzel şiirler okuyacaktım.
İnanır mısınız sosyal medya zaman ayıramıyorum diyebilir miyim? İnanmazsınız galiba. Hiç ayıramıyorum. Ben nakliyeci olduğum için sosyal medya yayına zaman ayırsam daha da çok güzel olur diye düşünüyorum ama bilmiyorum. seksen binin üstündeydi izleyicim, hep düşüyor geri. Galiba telef yiyoruz. Onun etkeniyle olan bir şey. Ne yapıyorsunuz? Bizleri <clears throat> şu an altı kişi var. Hangi şehirlerden izliyorsunuz bizleri? Çirkin adamız, kusura bakmayın. Makyajımız, rujumuz yok. Biraz da göbeğimiz var. Ama o göbek eriyecek. Güzellik uzmanları galiba bu göbeği eritiyormuş. İnşallah ona da başvuracağız. Manken gibi çıkacağız. Bayramda biz kısmet olursa, Allah ömür verirse yüzde seksen, yüzde yetmiş Yozgat'tayız. Yüzde otuz da Ankara'da olacağız. Hava güzel olursa değişik yerlerde olabilir diye düşünüyorum. Öyle işte yani. Dulum. Hayata gülümsemeye çalışıyorum. Daha ne diyelim ki? Bayağıdır konuşuyorum. on dört dakikadır sizin gibi değerli abilerimizle, ablalarımızla karşılıksız konuşuyorum. Bir cevap verin de. Cevap vermiyorlar ki. Sahurlar nereden açacaksınız? Oruç tutuyor musunuz? Zamanınız nasıl geçiyor? İşler güçler nasıl? Yani <clears throat> dört beş keredir tekrarlıyorum. Gerçekten yorumlarınızı yaparken iyi düşünün. Gerçekten orada çok kişi yorum görüyor. İnsanlar görüyor. Acaba ben buna bu yorumu yaptığım zaman ne düşünebilir diye düşünün. Yani aşırı şekilde kadınlar seni seviyorum aşkım, biriciğim, canımsın, iyi ki varsın diyorlar ama ben o kadınların hiçbirinin yüzünü yemin ederim görmedim diyebilirim yani. Belki bir tanesini, belki iki tanesini, belki diyorum yani. Görmüşüm değil. Eskiden telefon numaram vardı YouTube'da. Bütün sevenlerimize ulaşmak için gece gündüz çaba sarf ediyorlardı. Baktım olmadı. Geri numaramı kaldırmak zorunda kaldım. Bu yayınımız inşallah izlenir. Telef yemeyecek diye düşünüyorum. Belki de yiyecek telef. Müzik açmamamın nedeni de telef yiyorum. Yani telef nedir manası? Yani kendi müziğin olmadığı şekilde yayınlamaya devam edersen telef yiyorsun ya da videonun sesin kaldırılıyor diye düşünüyorum. Konuşsanız sizinle konuşmak isterim. Sizin gibi değerli ablalarımız, abilerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz. Ama konuşmuyorsunuz.
Neyse on beş dakika on altı dakikadır konuşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Selam olsun kalbi ve de yüreği güzel insanlara. Selam olsun kalbinde yüreğinde ömürlük aşkını, sevgisini taşıyanlara. Selam olsun annesine babasına saygı duyanlara, saygı gösterenlere. Her şey gönlünüzce olsun. Neyse bir iki dakika belki duralım, belki birileri konuşur bize. Sen yalnız değilsin Ramazan Bey, biz de varız yanında diyen belki birileri, belki bir Sami mi, Sami mi diye bir galiba birisi gelmişti, bilmiyorum. Sigaramı içip yatayım mı? Uh, uh. Kimse konuşmuyor. on kişiye kadar çıktı, geri düştü. Öyle işte, bizim hayatta böyle acıdır dostlar. Yani mutluluk bizim kapımızı çaldı da bizim kapıyı açmadık. Ya da biri bizi sevdi de bizim sevmedik. Biri bizi özledi de biz mi onu özlemedik? Yani <clears throat> saç stilim çok kötü. Yani hep saçımı, sakalımı, bıyıklarımı da kestirmeyi düşünüyorum. Daha güzel olacağımı düşünüyorum. Romantik bir erkek olacağıma inanıyorum. Normalde çok komik bir insanım. Beni konuşturabilseniz esprili bir insanımdır. Benim yanımda insan yaşlanmaz, gençleşir diye düşünüyorum. Öyle bir insanım. Hayatım çok aktif, pozitif bir şekilde geçer. Öyle yani. Kimse de konuşmadığı için kendi kendime konuştuğum zaman kendimi farklı olarak hissedebiliyorum yani, kusura bakmayın yani. Seven sevdiğini hiçbir zaman bırakmaz yolda derler ya. Ama şu anki sevgi aşka inanmıyorum. Boş, her şey boş. Ama şunu da unutmayın, yayınımı kapatacağım. İnanır mısınız bilmiyorum. Ben inanıyorum. Mutluluk nerede bilir misiniz? İnsanın kalbinde, yüreğindedir. Güven olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Mutluluk evinizdedir, yuvanızdadır. Çocuklarınız, anneniz, babanız ya da eşinizin yanındadır mutluluk. Bunu unutmayın. Başka yerde mutluluk aramayın. Yemin ederim yanılırsınız. Yemin ederim yanılırsınız. Unutmayın. Sevecekseniz de bir kişiyi ömürlük sevin. Şu anki sevgide ömürlük bir sevgi yok. Yani bir insan birini on gün seviyor, bilemedim bir ay seviyor. Ondan sonra hep ayrılık oluyor. Genellikle birisi mesaj mı yazdı acaba? Gözümü kapattığım anda birisi mesaj mı yazdı?
Bak ha işte Remziye, ben seni tanımıyorum. Eyvallah. Canım demeni de normal karşılıyoruz. Ne diyelim ya. Nasıl gidiyor hayat? Remziye, işler güçler nasıl? Aşk nedir Remziye? Sevgi nedir? Mutluluk nedir Remziye? Nasıl gidiyor? Telef yediğim için müzik açmıyorum. Çirkiniz. Beriz. TikTok'ta dört beş tane video paylaştık yeni. YouTube'da da paylaşıyoruz aynı videolar hemen hemen. Çirkin adamım ya. Benden daha çok güzel insanlar vardır diye. Beni tercih etmeyin. Emin olun yani. Emin olun. Unutmayın. Fazla bağırmayın. Evdekiler duymasın. Ebem uyanırsa şimdi yağ bitti der. Onunla uğraşıyorum ondan sonra. Üç teneke yağ var. Sağında solunda duruyor yağlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Kafayı takmış yağa. Bugün on kilo çay aldım. Yine yağ deyip duruyor. Ne yapacağız yağı? Bu karı ömrümü yiyecek. Ebe ebe. E anlat Remzi nasıl gidiyor? İsteğin var mı? Biri var. Özleyip de kavuşamadım. Ellerini tutamadım. Hasretle yollarını beklediğim biri var. Özlüyoruz, kavuşamıyoruz ama. Yollarını bekliyorum, gelmiyor ama. Yutkunuyorum bir gün gelecek diye ama. Her gün bekliyorum. Dağların, taşların sesini dinliyorum ama o sevdiğim kişi, kişiye kavuşamıyorum. Amatörceyiz, kusura bakmayın. Konuşmayı bile, Türkçeyi bile zor becerebilen bir insanız. Remzi'ye bir cevap verdi. Onda geri ses gitti galiba. Her gün yayın açarsam burada yayınımızın inanır mısınız yükseleceğini hissedebiliyorum. otuz kırk kişinin YouTube'da yayınımı izlediğini fark ettim. Sonra geri bıraktım. Ee, telef yediğim için konuşmalı yayınları tercih ediyorum artık. Sizin gibi değerli insanlarla, ablalarla, kardeşlerle, bacılarla sohbet etmek istiyorum. Buyurun mikrofon sizde, çok konuşuyorum ben ya. Onu çok konuşmuşum. yirmi bir dakikadır konuşmuşum. Hadi artık yatın arkadaşlar. Saat iki olmuş Ankara'da. Yanılmıyorsam sahur vakti saat beşte bitiyor galiba. Hmm. Sabah daha işe gideceğim ya. Mamaya gideceğim sabah. Saat sekiz dokuzda kalkacağız. Pi. Bir adam karısı kocası ayrılıyormuş. Ona gideceğiz. Bakalım nasıl bir enteresan bir ortam karşılaşacak. Biz her gün ailelerin içerisinde olduğumuz için Remziye konuştu konuştu gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Sohbet etmek istiyorum. yirmi iki dakika sohbetimizi güzel sığdırdık. Ee, ne yapıyorsunuz? Bizi nereden izliyorsunuz? Hangi ilden izliyorsunuz? Şu an bunlar kesin yataktan beni izliyorlar. Aa, bu adam ne kadar çirkinmiş ya. Videolarda göründüğü gibi değil. Ay ne kadar kiloluymuş, iğrenç bir adammış diyebildiğiniz insanlar da vardır diye düşünüyorum. Sağlık olsun. Ben buyum. Değişemiyorum. Kadınlar gibi üç beş kilo boyayla vallahi çok bayan görüyorum. Hepsi için geçerli değil. Yani yüzde yetmişi, yüzde sekseni boyasız çıkmıyor. Niyeyse. Ya olduğun gibi ol ya. Allah'ın yarattığı gibi ol. Zaten güzelsin. Kadın güzellikten, sevgiden, dostluktan yaratılır yani. Yani kadınların ağlaması çok acıdır bana göre. Bana göre çok acıdır. Dehşettir. Erkeğin ağlaması da kadınınkinden daha berbattır. Yani bir erkek ağladıysa sevdiği kadın için o erkeği bırakmayın. Asla bırakmayın. Bırakmayın kardeşim. Bırakmayın. Gerçekten bırakmayın. Bir kadın için ağlıyorsa o erkek o kadın için kilit taşı demektir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mutlu pazarlar. Ailenizle, sevgiyle, esenle kalın. Konuşmuyorsunuz. Ne yapayım? Sesim bir yere gidiyor mu? Bulaşığı yıkadınız mı? Temizlik yapıldı mı? Yemekler yapıldı mı? Bugün ne yemek yedim? Pilav, kuru fasulye, salata, yoğurt, tatlı vardı. İftarımı güzel bir şekilde. Ama var ya bugün var ya, böyle var ya, gözümün önü kapanmıştı. Gitmiştim ya. Ben bitmiştim ya. Gerçekten bitmiştim. Ama o anda hoca Allahu Ekber dedi. Kendime gelebildim. Allah bütün Müslüman aleminin tuttuğu oruçları kabul etsin. on bir ayın sultanını güzel ağırlayın ki on bir ay boyunca bir ay siz onu ağırlıyorsunuz. on bir ay boyunca da o oruç sizi ağırlıyor. Unutmayın. Yani her şeyi bereketiyle veriyor. Oruç güzeldir. Oruçta ekmeğin, insanın, suyun, her şeyin değerini, sabrın değerini anlayabilirsiniz. Oruç bayağı güzeldir. on bir ayın sultanı. Ben de Ramazan Özdemir, orijinal canlı yayındayım. yirmi beş dakikadır sizin gibi değerli insanlara konuşuyorum. Affedersin, orospu karıyı geçtik, çenemde düştüm. Dır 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 dır. Artık sizinle her gece inşallah sohbet etmek için yayınları açacağız. Bitirelim çünkü konuşan yok ya. Vallahi Son bir şans konuşan. İyi geceler canım demiş. Hadi bakalım sen. Nereden canın olayım seni tanımıyorum ki Remziye kimsin? Sümen. Remziye Sümen. Garip bir duygu. Vay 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 vay. İnşallah telif yemeyim. Her gün izlersiniz konuşmaları.